Evet arkadaşlar. Lütfen önce bu panoyu tanıtmadan önce lütfen ama lütfen abone olup like atın. Yani daha doğrusu like. Çok sevinirim. Neyse, burada da çok uzatmadan videomuza başlayalım. Panonun adı şöyle göstereyim. Grup pano diye okunuyor. Böyle. Bu da açma kapama yeri var, şu an açılmıyor. Böyle açılıyor. İşim için sonunda göstereceğim. Böyle bir pano. Arkasında bir şey yok. Arkasına bakmaya gerek yok. Şöyle işte. Merhaba. 55 saniye geçmiş. Şöyle içini tanıtayım bir de istersen. Şuradan kapakları sökebiliyoruz ama sökmeyeceğim. Evet, böyle şalterler malterler var. Şalterler, kablolar, sayıcı bilmem neyi falan var. Dur bir dakika arkadaşlar. Biraz ağır bir şey, bir 800 gramlık şey arkadaşlar. Böyle. Yani 100 gramlık bir şey herhalde. Böyle bir sayaç var. Bu sayıcı nasıl çalıştırdığımızı bilmiyoruz. Böyle var. Yalnız bu bozuk. Bu şart. Bozuk. Bak. Bak. Lan şalter tamir oldu. Oha. Oha. Oha oha oha. Yok artık, daha neler. Bir dakika. Evet. Burada da babam çekiçle şey yaptı. Düzeltti, burada mahvolmuştu. Şurası ne derseniz orası eski boyası. Çürüdü gitti, yeni boya geldi. Yeni boya. Bu da sayaç var bunu. Bu şalterleri şöyle yapıp şöyle yapıp bunu şöyle yaparsak, bunu böyle yaparsak, bunu böyle yapıp bunu da böyle yaparsak bu çalışıyor bak.
Lan düğme. En iyisi bu. Ama bak sihir. Bu ne ya? Bu çok değişik bir şey, neyse. Kapanıyor şuradaki ışığı da. Yanıyor mu minicik de olsa? Görünüyor. Bilmiyorum. Kameradan görünüyor mudur? Kameradan görünmüyor tabi. Heh. Göründü az önce. Heh. Göründü. Neyse. Şöyle bir videomuz daha böyleydi. Kanala abone olup like atar mısınız? Bu arada böyle etiketi var buralarda. Böyle. Bak şu an açılıyor. Ama bunu eğer ben böyle yaparsam bak. O kadar uğraşıyorum ki. Demirden ses çıkıyor bak. Ama döndürünce ve bak, sıkı sıkı tutuyorum bak. Parmağımın şurasına bak. Ama olmuyor. Böyle güzel bir videoydu. Hadi bay bay. Bay bay.